Hepinize selam dostlar, ben Tao. Darius Sorunsalı'nın yeni bölümünde sizlerleyim. Bugün sizlere ölümcül tempolu bir Darius göstereceğim. Şimdi şey diyor olabilirsiniz, abi ölümcül tempo ne? Yenilmez varken ölümcül tempo mu alınır? Ama oyun başında bizi o kadar güçlü yapıyor ki rakibin içinden geçeceğiz. Bunun sayesinde pasifimiz hemen beş stack oluyor. Oradan kazandığımız A D ile de çok güçlü oluyoruz. Hani insanlar neden bunu almıyor ben anlamıyorum. Karşımızda Camille var. Girdiğim ürünleri de sağ tarafta görebilirsiniz. Darius sorunsalı nedir bilmiyorsanız bu karakter çok rahat bir ve iki, bir ve üç atabiliyor. Misal birisi size gank geldi, onu da kesiyorsunuz. O kadar rahat bir karakter. Klasik cheese taktiğiyle sizlerleyim. W'mu açtım. W rakibi yavaşlatıyor. Bir tane otomatik saldırı atıyor. O yüzden rakibe bir otomatik saldırı W atacağım. Şu anda geldi. Şöyle hayaletimi bastım. Otomatik saldırı, otomatik saldırı W, otomatik saldırı. Burada ölümcül tempo stacklendi. Ne kadar rahat kestiğimi gördünüz mü? Elemanda flash yok ya, o yüzden bu kadar agresif oynadım. Soru işareti gülen surat attı. Camille'in de W açtığını gördük. Belki bir tık daha temiz oynayabilirdim burayı. Slow push halinde ilerliyor bu lane. O yalaka falan diyor Darius'a bak. Aa, çekemedim. Ne? Ucunda kaldı. Neyse, bir yetenek kaçırdıysanız çok agresiflik yapmayın bence. Burada üç level olmayı bekliyorum ve oldum da. İkinci yetenek ne açtı? E açmıştır herhalde. Tam böyle duvardan atlarken E atabilirsem harika olacak. Bir deneyeceğim. Abi yine çekemedim ya. Olaya gel. Çekmesi çok zor. <laughs> on sekiz milyon altı milyon. Bir base atalım. Elemanın teleportu yok. Ignite üstünlüğü var. O yüzden zorlamak saçma olurdu. Hadi base'imizi atalım. Koridoru dondurmayı denedi. Bir tane minyon onu trollediği için şu an lane bana doğru geliyor. Burada ölmemem lazım. Agresif oynayabilir. Halen bir agresif hareketini göremedim. O yüzden nasıl oynadığını da anlayamıyorum. Şöyle bir Q ucundan değdirdik. Bir tane daha vuracağım ama ölmen lazım. Bye bye. Ölümcül temponun gücü adına. Ben size ne diyorum? Rezil bir karaktersin yazdı. Tahrip rünü girmedim maalesef. Bunun sebebi de şu. Bakın hazine avcısı girdim. Birazcık ekstradan gold kasmak istiyorum. Güzelce gold'umuzu aldık buradan da. Ölümcül tempo Darius'un tek eksiği oyun başında birazcık A D'si yok karakterin. Hani yenilmezden sürekli bir değişken kuvvet kazanıyoruz ya. Onun için de Doran kılıcı başlayabilirsiniz. Sonradan da böyle Yakut kristal bir tane de uzun kılıç alın. Can eşyanız varsa rakibi outscale ediyorsunuz. Buradan da hız kesene gideceğim. Şu eşyaları aldım. Devam ediyorum. Hız kesen mi alsak yoksa üçlü kuvvet mi? İkisine de gidebilirim duruma göre. Bakın şu an lane yine bana doğru geliyor gibi. Hayaletim var. Adam altı level olamadı. Olamazsa da bir daha keseceğim. Hadi bakalım. E'sini kullanması lazım. Karşı ormancı burada olabilir. Ona göre oynamam gerekiyor. Şöyle bir geldik. Çeksem mi? Duvardan atladı zaten. Burada yapmanız gereken yavaş oynamak. Birazcık sabırlı olun. Geldim, bir totemimi bıraktım. Çektim mi? Çektik. Otomatik saldırı, otomatik saldırı W, otomatik saldırı hayalet, otomatik saldırı.
E'si olduğunu unuttum ya. Hayalet boşa gitti. Burada üzerine bir de gank yerim bak. Her zaman olan şeyler bunlar. O yüzden gidip bir orman meyvesi alacağım. Bedavadan bir yampirimiz de var. Onu da alalım. Cidden adamın E'si olduğunu unuttum ya. Şuradaki totemi de kesiyorum. Aynı zamanda bakın buradan yirmi iki yirmi iki iyileşebilirsiniz. Bu da bir seçenek. Şu an Camille gözükmediği için bana geldiğini düşünmeye başladım. Gelmiyormuş. yüz altın daha aldık. Bak her yerden altın kasıyorum. Pozisyon buldukça. Kayn'ın red buff'ı çıktı. O yüzden şuradan gelecek. Camille'in de ultisi var. Çok temiz oynamazsam öleceğim. Bir Q otomatik saldırı. Hadi yat bakalım. beş stack yapınca kesinlikle flash W atıp ulti atmanız lazım yani. Çünkü çok A D kazanıyorsunuz. Kayn buradan gelecektir. Totem bıraktım. İkinci yetenek E fullüyorum. Zırh delme verdiği için. Bak pasiften A D kazanıyorsun. Buradan zırh delme alıyorsun. Rakip zırh kassa bile karşında duramıyor. Çok iyi bir olay. Ben buradan bir vadiye gideceğim. Şöyle base atıyormuş gibi yaptım. Bu bu arada işe yarıyor. Adam sizin base atacağınızı düşünüyor. Geldim şimdi. Hemen vadiye başladım. Umarım buraya gelmez. yüzde seksen geliyorlar. Çünkü insanlar öğrenmiş artık. Şöyle kanamayla birlikte çok güzel bir şekilde alıyoruz. Umarım Elise gelip K S falan atmaz. iki yüz altın da buradan geliyor. Harika. iki yüz mü geldi, üç yüz mü geldi? Ben mi yanlış gördüm? Hemen üçlü kuvveti bitirdim. Bundan sonra almanız gereken eşya ölümün dansı. Bunu da alırsanız zaten oyuna hükmediyorsunuz. Şöyle bir tane totem aldım. Hemen top lane'e ilerleyeceğim. Vadimi açıp hatta şöyle yapacağız bakın. Önce adamı keseceğiz. Lane bize geliyor. Sonra vadi açacağız. Bu kuleyi alacağız. Bu kuleye de bir tane vuracak ve buradan da altı yüz altın alacağız. Hadi bakalım. Plan bu şekilde. Tekrardan geldim. Büyük minyonu kaçırmayalım. Burada bir minyon kaçırmamayı deneyeceğim. Olursa harika oldu. Kayn muhtemelen gelebilir çünkü sürekli ittiriyorum. Artık bir gelmesi lazımdı değil mi? Vadiyi koydum. Bakın bu kuleden kaç altın gelecek. Oo, Camille burayı bırakmış. Büyük bir hata. Bak şimdi kaç altın geldi? dört yüz artı üç yüz yetmiş yani yedi yüz yetmiş altın geldi. iki skor parası üzerine yüz yetmiş altın. Harika bir şey değil mi sizce de? Ben bu yüzden sürekli sizlere vadiyi öneriyorum. Oyunu kazandıran bir şey. Bu kuleden de altı yüz altın alacağım ve oyunu çok güzel bir şekilde domine ettik. Geldim otomatik saldırı W. Bakın üçlü kuvvetin şeyde güçlendirmesi de artıyor. Saldırı gücü kazandırıyor bize. Top open yazdı. altı yüz altın daha aldık. Burayı aldıysan ne yapmalısın? Hemen gel golemleri al. Rakip ormana dön. Çünkü alabileceğin bir şey kalmadı ve ileri gidersen tehlikeye düşeceksin.
Bu neden bir H P kaldı? Camille Report diye bir bildirim geldi. Karşı Veigar'ın canı çok az. Hayalet basıp koşacağım. E açacak. E'sini bir şekilde dodge'lamam lazım. Hayaletimi bastım. Koşuyorum.
Özgürlüğü vahşette bulacaksın.
Boom. Öldün. Bir tane pot bastım ve... Aa, okey güzel. Hazine avcısı rün de çalıştı. Burada M F'yi kesersem çok süper olur. Çünkü hazine avcısı üçüncü seviye çıkacak.
Takımından biri katledildi.
Morgana da burada. Çıkmam lazım.
Kurtlar melekleri gökyüzünden söküp
Sihirdar büyüleriniz yoksa çok zorlamayın. Ölürsünüz. E'nin içinden geçti yazıyor Veigar. Geldim mid kulesinden altın almayı deneyeceğim. Olursa. Bak burada da bir tane büyük minyon var. Oradan da bir altmış sekiz altın. Her yerden altın kasıyoruz ya. Böyle bir Darius olabilir mi?
seni kurtarmaz.
Kuleyi pingledim. Bak sadece kulesine oynuyorum. Kayn geldiği için geri çıkıyoruz. E'sini güzel tuttursa oynarım da.
Zorbaların
O da tutturamadı. Tekrardan tapa çıkalım. Çok gold'umuz var ama bu kadar minyonu kaybetmek istemiyorum. Bak buradan kaç altın kazanacağız hemen. üç bin dört yüz şu an. üç bin dört yüz altmış. Bir Q döndüreceğim. Yakaladık bu arada adamı. Bence yakaladık. Bir flash E atsam yok ya, olmadı. Çok uzağa gitti. Tamam, şu anda base'imi atabilirim artık. üç bin altı yüz altınım var. Ölümün dansını bitireceğim. Sonrasında bir tane de böyle zırh eşyası alırız. Ya da can eşyası alalım. Ben bir tane de tarayıcı aldım. Biraz bot lane'e falan ineceğim. Topu güzel yardık. Bota gidilmeyecek gibi mid'e gidiyorum o yüzden. Çünkü bakın bu adamlar burada ve lane'i ortalamış. Mid'e gitmek daha mantıklı. Oo, skill'ler bana geldi. Flash Q. Bye bye. Kule altınları gitmeden hemen almak istiyorum. En sevmediğim şey oldu. Aceleci olduğum için. Hadi bir tane daha. Tamam, bir tane daha aldık, yeterli. İki tane kule altını aldım. üç yüz yirmi altın verdi. Bir skor parası yapıyor bu. Üzerine şimdi kuleyi alacağım. Buradan kaç gelecek? Hemen bakıyoruz. Buradan da üç yüz altın bir skor parası daha geldi. Karşı red buff varmış. Hemen bunu da alalım. Tüm, bakın tüm map'i temizliyorum arkadaşlar.
Sizin de böyle oynamanız lazım. Kaynak gördüğünüzde saldırın. Top lane'deki farm'a yetişemeyeceğim. O yüzden buradaki scuttle almak istiyorum. Buradan da vadiye gireceğim. Vadiden de ekstra bir altın alacağız. Hadi bakalım. Tek alırım yazdım. Güzelce başladık. Ya bunları yaparsanız snowball'u yakalarsınız. Ama gidip de Morgana'ya karşı falan savaşmak istersen dümdüz. Sihirdar büyülerin olmadan. Hayır hayır ya. Dur biraz bekleyelim de altın ona gitmesin. Altın ona gitmesin diye yaptığım hareketlere bak. Yine de gitti galiba. Yo, üç yüz altın bana geldi. Teleport atıldı bir tane. Tam arka önümde. Kayn iki tane skor aldı. Bu birazcık kötü. beş iki üç oynuyor. Şu eşyaları alınca Kayn çok güçlü oluyor. Bot lane'im sıfır beş. Bunlar da beş defa ölmüş. Klasik on defa ölen takımımız. E son seviye oldu. Şu an yüzde otuz beş zırh delme veriyor. Ben bir hızlı base atayım. Bak bota geçiyorum yazdım. Adam birazcık yürüdü. İki tane ping attım. Sonra omurga kıranı pingledim. Adam çıktı. Şu anda yüz seksen iki zırh, seksen dokuz büyü direnci, iki yüz seksen beş A D, kırk bir yetenek hızı ve üzerine neredeyse bir atak speedimiz var. Ölümcül tempo çalışınca muhtemelen daha yüksek olacaktır. Burada düzgün oynayıp ikisini birden keseceğim. Böyle bir aletim bastım. Çek. Oo, güzel flash.
Yeniden işleyecek.
Bu niye bu kadar hızlı ya? Oğlum hepinizde flash mı var? Benim bir şekilde o M F'ye yaklaşmam lazım. Güzel. Ama niye bana geliyorsun yani? Bana gelme yazdım. Şu anda iki adamı tuttuğumuz için bizimkiler midi arabiliyor. Buraya şöyle vadiyi koydum. Takıma bana gelme yazıyorum ama umurlarında mı? Çektim. Öldü. Hop. O da ölecekti ama maalesef kaptırdık. Tek yarayacağım gider misiniz arkadaşlar dedim ama takımın umrunda değil. Abi ya sorunlu bu çocuk var ya bak, omurga kıranım var, pingliyorum gitmiyor. Kan geldi, mavisini almaya çalışıyor.
İçindeki canavara hükmet ve ona dönüş.
Şöyle bir çekelim ota doğru. Gel bakalım Kayn. Kate artık git ya. Burada bir Veigar'ımız var. Çok kötü oynadım ama ya. Gerçekten şu Caitlyn'e o kadar tilt oldum ki. Bizimkiler midde savaşıyor. Çok güzel yakalandılar Veigar'a. Bir tane son fısıltı aldım. Birazcık troll gelebilir ama güzel bir eşya. Takımımızda sıfır ağır yara olduğu için ufaktan bir kaybetmeye de başlayacağız. Ağır yara. Şöyle pingleyelim adamları da. Bana küfür ediyor adam ya.
Bu savaşlar yeni
Mute'lamayı unutmuşum. Hop aldım.
Oha, ona nasıl öldünüz ya?
Ben celladım.
Hiç hayalet falan basmayacağım. Alt koridordan devam ediyorum. Bu niye beni kovalıyor şu an? Bay bay. Bana yardıma gelmeyin yazdım. Şöyle bir hayalet bastık. <laughs> Nasıl bir oyuna düştüm ben ya? Mid lane'den bana çekti adamları. Yok, ayrık ittirme yapamıyorum arkadaşlar. İzin verilmiyor. üç kişi yine bende. Baron'u pingleyelim. B C top itiyor. Ben şöyle tekrardan bot lane'e iniyorum. Serilda'yı bitirdim. Bakalım Serilda kanamayla iş yapacak mı? Böyle çalışıyor mu bilmiyorum ama rakip takım üzerime çektim. Bizimkiler de geliyor bak. Rakip gelirken bizimkiler de geliyor. Bir güzel ölüyorlar. Şimdi buradan devam etsem yine öleceğim ben.
Tahtın ötesinde sonsuz çatışma uzanıyor.
Çok saçma bir hareket değil mi yaptım şu an? Oh. İşte böyle atılır bir ve dört. Buradan da bir altı yüz altın.
Ben değilim.
Bitirebiliyorsam bitireceğim oyunu.
İçin
Şurayı da yaralım. Şöyle bir Baron'u pingledim. Mid diff ağır yazıyor, adam dört altı oynuyor. Baron alıyoruz. Caitlyn yine gelmiyor. Hop öldü.
Ölme şekli düşman.
<laughs> yüz canda çarpı attı. Hadi base atalım. Son eşya ne alacağım dersiniz arkadaşlar. Biraz savunma eşyası alabilirsiniz. Ama ben bu oyun karabalta alacağım. Bir tane de şöyle sağlamlık karışımı aldım. Devam ediyorum. Bu build böyle çok güzel. Ama ayrı kiterseniz güzel. Takımla oynarsan buradan zırh büyü direnci alamayacağın için hızlı bir şekilde eriyeceksin. Oldu da takımla oynamanız gerekiyorsa omurgayı satın, gidin gargoyle alın. Oradan da zaten zırh büyü direnci kazanacağın için oyunu da kazanırsın. Şu an sadece gidip minyonlara baron buff'ı verirsek kazanacağız oyunu. Ben de gidiyorum bottan. Bana gelme, eşya çalışsın, minyonlar güçlensin dedim. Şöyle bir güçlendirdik bakın. Kabadayılar ilerliyor. Buradan arkadan M F'ye koşuyorum. Burada bir Camille var ama bu öldü. W basmadan ulti attım ya.
İlahların şimdi nerede?
Hop o da öldü. Keşke çekmesem be kardeşim. Bu kadar milyonla arkadaşlar. Dakika yirmi sekizde iki yüz seksen bir farm. Oyunun içinden geçmesini bildik. Şuradan da elli altınımı aldım. Hadi gelin hep beraber hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Darius sorunsalı. Darius ile S artı kazandık. on altı bir iki oynayıp otuz dört bin hasar atmışız. Neredeyse otuz beş bin. Bakın kastığım altını görüyor musunuz? Oyunun başından beri size altın altın diyorum. yirmi bin üç yüz altmış bir altın kasmışız. Yani bakın şu iki adamı topluyorsun on dokuz bin yapıyor değil mi? yirmi bin yapıyor hadi. İki adamın toplamı yirmi bin yapıyor. Şu ikisini topluyorsun kaç yapıyor? on sekiz, on dokuz bin falan yapıyor. Şunları toplayınca zaten on altı bin yapıyor. Camille de elinden geleni yaptı ama sonuçta karşısında ölümcül tempolu bir Darius vardı. Şu hasar tablosuna kocaman bir selam durmak istiyorum. Kocaman bir gökdeleni dikmişiz. Kulelere toplam hasarda on üç bin vurup yine kocaman bir gökdelen dikmişiz. Ufaktan videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım ölümcül tempo işinize yaramıştır. Sizlere bir şeyler katmıştır. Sizler de artık bu ürünü kullanırsınız. Hoşunuza gittiyse like atıp aynı zamanda abone olmayı unutmayın. Bu videoya şöyle üç bin beş bin like gelirse Darius sorunsalının da devamını çekerim. Baktım hani siz beğendiniz. Hoşunuza gitti. Ben de ona göre devam ettiririm. Yorumlarda başka hangi sorunsalları görmek istersiniz yazın. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Böyle çok like alan yorumlar olursa genelde onları önce çekmeye çalışıyorum. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bay bay. Bu yıl yüz bin olacağız. Bir kontrol et. Abone değilsin görüyorum. Seviliyorsun. Bay bay.